Çorba için tencereyi ocağa aldım. Şimdi içine 1 çay bardağı bulguru ilave edeceğim. İri taneli bulgur kullanırsanız çok daha güzel olur. Bulgurun üzerine de 2 su bardağı suyu döküyorum. Şimdi ocağın altını açıp kaynayana kadar bekleyeceğim. Su kaynamaya başladığında ocağın altını kısıyorum. Kısık ateşte bulgurları usul usul pişireceğim. Bulgurlar yumuşayana kadar içindeki suyu da tamamen çekecek. Toplamda 15 dakikada bulgurlar yumuşadı. Suyunu da çekti gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine sıcak su ilave edeceğim. Ben bir yandan suyunu kaynattım. Pişen bulgurların üzerine 5 su bardağı sıcak suyu ekliyorum. Çabuk kaynaması için sıcak su ekledim. Su kaynayana kadar yoğurt karışımını hazırlayacağım. Küçük bir karıştırma kabının içine 2 su bardağı yoğurdu alıyorum. Bir tane de yumurta ekleyeceğim. Böyle tepeleme bir yemek kaşığı da un ekliyorum. Bir tane tel çırpıcı alıyorum. Hepsini karıştırıp pürüzsüz hale getireceğim. Bu kadar yeterli. Bu karışımı tencereye atmadan önce yoğurdu ılıştırmamız gerekli. Yoksa yoğurt kesilebilir. Önce kepçeyle bu kaynayan sudan alıyorum. Yavaş yavaş bir yandan çırparak yoğurdun içine ekleyeceğim. 1-2 kepçe kadar ekleyebilirsiniz. Şimdi bu yoğurtlu karışımı bir yandan tencereye ekleyeceğim. Bir yandan da karıştırmaya devam edeceğim. Burada karıştırıyor olmanız önemli. Yoksa yoğurdunuz kesilebilir. Suyu önden kaynattığımız için çok daha çabuk kaynayacak. Bu sayede de çok fazla karıştırmamız gerekmeyecek. Ama eğer suyu soğuk koysaydık kaynayana kadar mecbur karıştırmak zorundaydık. Çünkü kaynayana kadar karıştırmazsanız yoğurtlu çorbalar kesilir. Ben kendimce bu yöntemi daha pratik buluyorum. Çorbanın başında saatlerce kaynamasını beklemeniz gerekmiyor. Daha çabuk kaynıyor. Şimdi kaynayana kadar karıştıracağım. Kaynadıktan sonra karıştırmayı bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde pişti. Kesilme falan olmadı. Sadece daha pratik. Kaynadı. <laughs> Kabarmaya başladığı için şöyle altını kısıyorum. Kaynadığı için artık karıştırmayı bırakabiliriz. Kaynadıktan sonra 5 dakika daha bu şekilde kaynattım. Son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra altını kapatacağım.
Size kıvamını da göstereyim. Çok güzel bir çorba. Günlerce yiyip bıkmayacağınız türden bir çorba. Şimdi çorbayı ocaktan aldığınızda kapağını tamamen kapatırsanız çorbanız kesilir. Ben bu şekilde soğuyana kadar bekletmeyi tercih ediyorum. Eğer sizi çok rahatsız ediyorsa yarı kapalı şekilde de bekletebilirsiniz. Ama tamamen kapatırsanız çorbanız yine kesilecektir. Şimdi üzerine dökmek için naneli yağ hazırlayacağım. Onu da göstermek istiyorum. Bunu şöyle arkaya alalım. Küçük bir tavayı ocağa alıyorum. Daha küçük bir sos tencereniz varsa onunla da yapabilirsiniz. Hatta cezvenin içinde bile olur. İçine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Yağ biraz ısındığında hafif dolu bir tatlı kaşığı nane ekliyorum. Şöyle bir karıştırdığınızda nane rengini veriyor yağa. Artık altını kapatabiliriz. Çoğumuzun severek yediği bu çorbayı daha pratik haliyle paylaşmaya çalıştım. Denerseniz yorumlarınızı benimle mutlaka paylaşın. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.